Arkadaşlar.
Bugün sizlerle Obby oynayacağız, değil mi?
Evet.
Hadi gel başlayalım.
Tamam, ben başladım bile.
Sen ne ara başladın ya? Arkadaşlar bu obinin ismi gerçekten kolay obi geçiyor Türkçeden. Ama şey olarak Really Easy Obby diye geçiyor İngilizce olarak. Şimdi sizinle beraber geçiyoruz bu şekilde.
Evet.
Ama Zeynep yandı.
Kolay kolay bir de bile benim ölmem. Bir şey olmaz.
Geçtim ben şu an Zeynep'ten öne. Zeynep benden önden başlamıştı ama şu anki halim eyvah geliyor.
Eh!
Ah!
Ya tuş basmadı.
Ah!
<laughs> Aa, son anda.
Düşmek çok kötü bir his. Böyle düşmek istemediğinden şey yapıyorsunuz. Mesela benim orada kolay obiden düşmem.
Evet.
Maşallah. Ben obi oynamaya oynamaya unutmuşum.
Ben de bayağıdır obi oynamıyordum.
Arkadaşlar bu arada bu obiyi sence bir günde bitirebilir miyiz bu videoda?
Bilmiyorum ki.
Buralar çok kolay ama bazıları biraz zorlaşıyor.
Aynen. İlerledikçe zorlaşıyor.
Mesela orada birisi öldü. Sen mi öldün?
Yo, ben senin arkandayım.
Ben orayı da bitirdim.
Ben de şimdi buraya geldim.
Melisa neredesin? Seni bekleyeceğim. Bekle.
Aa, düştüm.
Melisa'yı izliyoruz arkadaşlar. Bunu bakalım nasıl yapacak.
Son yerde gerçekten düşersem ağlarım. Nereye geliyor? Alo, geldim ben.
Gel gel.
Anam.
Melisa da senin düşün çok garip oluyor. Bak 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 bak. Lan Melisa diyor bize.
Evet, Allah şükürler olsun geldim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi devam edelim. Melisa gel.
Evet.
Arkadaşlar bu arada başlarken Melisa'ya Zeynep demişim. Şey olarak şurada Prenses Zeynep olarak dendiği için ben Melisa deniliyor ona. İsmi Melisa olduğu için biz Zeynep kullanmışım. Bu yüzden de Melisa olarak açıklıyorum.
Arkadaşlar benim adım normalde Melisa Zeynep. Yani göbek adım Zeynep. O yüzden öyle yaptım ismimi.
Hadi gel. Anam gidiyoruz.
Aa, dur, bunlar arkadan yok olanlar.
Sakın oraya geçme. Sakın sakın sakın.
Gel Sena.
Tamam, gel devam edelim.
Ben direkt her şeyden zıplayacağım.
Aa, İkimiz de öldük.
Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte gidiyoruz. Ah. Ama gidemiyoruz çünkü Melisa bizi geçti.
Evet. Ben seni bekliyorum.
Bu sefer Melisa beni geçti arkadaşlar. Hadi Allah. Melisa burada dikkat et çünkü çok S oluyor.
Evet.
Arkadaşlar benim ismim Sena olduğu için S dedim yani. Yani benim ismimin baş harfini söyledim.
Evet, rengarenk bir yerden geçtikten sonra.
Gel Melisa, seni burada bekliyorum.
Anam.
Melisa burada taktik kullanacağız.
Hile kullanalım. Mor değil, sarı değil, kırmızı.
Aa, düştüm.
<laughs> Bekliyorum seni. Kırmızıdan geç.
Sen şeyi mavi şey yap. Ama ben mavi yapıyorum.
Sarı değil, mavi. Mavi, mavi.
Mavi mavi.
Ah, az daha düşüyorum diye.
Arkadaşlar bu arada bu taktik şöyle oluyor. Eğer böyle mesela bu böyle olmuyor. Böyle düşüyor. Bu yüzden bu olamaz.
Sena gel kırmızıya.
Bakın. Şimdi burada bakın şimdi. Dur şöyle göstereyim. Böyle olunca hala kırmızısı gözüktüğü için bu böyle bir taktik var. Ve biz de onu yapıyoruz. Şöyle gitsek bir şey olmuyor değil mi Melisa? Bu çok kolay.
Evet.
Eyvah.
Allah.
Allah'tan bu obileri çok kullanıyorum önceden beri. Yallah bismillah.
Anam. Ah.
Geçtim Melisa. Ah!
Ben de. <laughs>
Melisa bu arada bizim bu parkuru bitirmemiz bu videoda biter mi yoksa part 2'de mi gelecek?
Bence Part 2'de gelsin ama Part 2'de
Eğer bitiremezsek.
evet.
Ama diğer videolardan çekeceğiz.
Aynen. Part 2 anam.
Zeynep part 2 diye diye pardon göbek adını söyledim. Melisa sen part 2 diye diye düştün.
Aa, nasıl ya? Ben buraya değmeden beni bir de bir sonraki tura ışınladı ve ben yine düştüm. Nazar değdi.
<laughs> Ya yine düştüm. Güle güle.
Hayır. Ah, evet. Sena'yı bekliyoruz.
Geldim. Hadi gel. Allah!
Ne oluyor ya? Burası ya neden bomboş yol koymuşlar?
Hani şu lazerlere böyle arada sırada böyle geçerken şey oluyor ya. Mesela ben de biraz önce bu yüzden öldüm burada.
Evet. <laughs>
Bak. O atlayışa bak ya. Bak.
Bana laf ederken kendisi düştü.
Ya benim ekranım niye böyle? Ha.
Zeynep direkt şöyle gidebilirsin bak.
Evet. Ama ben zıplaya zıplaya gitmeyi tercih ettim. <laughs> Sena.
Hızlı gitmeye çalıştım ama olmadı.
Onun yerine Sena düştü.
S şeklinde gideceğim. İsmim gibi. Yılan.
Bekliyorum seni. Evet, geldin.
Gel.
Şöyle direkt yürüyebiliriz.
Allah. Ya yürüyemedim ha. Bir anda böyle kendim böyle ekranım gitti. Nefret ediyorum bunlardan.
Evet.
İkide bir düşüyorsun ve sinir oluyorsun bazılarında.
O kadar hızlı geçersen düşebilirsin. Biraz yavaş geç, öyle düşmezsin.
Gel hadi gidelim. Arkadaşlar dikkat edin, bazı yerlerde hemen hızlıca geçtiğiniz için geçiyor bazı yerler.
Ah.
Mesela ben <laughs> her başlangıçta öldüm. Şu an. Allah.
Ya değmeme rağmen değdi sandı.
Sonda öldüm.
Evet arkadaşlar, burası sıkıntılı yer ilan edildi. Aha, ben ne kadar sıkıntılı olsa bile geçtim.
Arkadaşlar ben ikide bir gidiyorum fark ettiyseniz.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Melisa'nın YouTube kanalını istiyorsanız Zeynep, aman Melisa sen söyle.
Arkadaşlar zaten bu videoyu kendi kanalıma koyacağım ben. Sena'nın videosunun aynısı gibi. Sena ile birlikte kanallarımız var. Kanallarımızın ismini de yorumlara ya da açıklamalara yazarız.
Olmazsa ben size arkadaşlar link atarım. Acaba Melisa, acaba bu videolara kaç like gelecek? Ya da kaç abone?
Bilmiyorum.
Ah!
Bunlar şaşırtmacalı.
Düştüm. Yalnız bu arada şey oldu. Ha.
Sarıya atla. Aa.
Sarıya atlama.
Evet. Şimdi turuncuya değil sarıya.
Sen şeyden öğrendin değil mi? Şu baktan.
Aynen, bug'ı kullanıyorum. Bu sefer turuncuya. Aa, turuncu değilmiş. Nasıl ya?
Ya ben fark ettim. Ben gidiyorum Melisa.
Dur, beni bekle.
Aa Melisa, bu ışıklara baksana, çok güzel yanıyorlar.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kombinimi beğendiniz mi? Bunların hepsi bedavaya aldım. Melisa o sırada hemen geçti.
Çünkü normal yürümeydi.
Ben niye senin yürümediğini hayır dedin bana bekle diye. Da.
Hadi gel sen de.
Ya inat oldum.
Evet. Melis.
Geçtik. Gel. Melisa arkada kaldın. Ne oldu bana bakacağım diye.
Ya 2 gram arkandayız altı üstü.
Ben yine öldüm.
Aa!
<laughs> Ya.
Aa, ben de öldüm. Ya. Ah!
Tam sona gelmiştim ya.
Ben de.
Bak yine öldüm. Bak. Sinir krizi geçiriyorum şu an. Melisa sen çok ölünce sinir krizi geçiriyor musun?
Evet.
Ben şu an sinir krizi geçiriyorum.
Evet. Ben geçtim ben de. Aa, biri uçuyor şu an üstümüzde.
Bence şey yapıyordur, Robux'la alıyordur.
Büyük ihtimalle. Ama bizim Robux'umuz olmadığı için alamıyoruz.
Artık yavaş gideceğim. Evet arkadaşlar. Melisa'nın avatarından anlamışsınızdır. Bu Melisa.
Evet.
Benimki tabii iyi.
Herkes.
Böyle. Bu üstleri de bedavaya aldım. Hepsini bedavaya aldım. Hiç Robux'um da yoktu.
<laughs>
Bu ne ya? En nefret ettiğim şey.
Evet arkadaşlar, şu an Amerikan bayrağına basacağız.
Aa düştüm. Biz niye şöyle yapmıyoruz kısaca?
Sena'yı bekliyorum.
Allah. Allah.
<laughs> Ya keşke.
Robux geldi tam girerken. Videoyu Amerikan bayrağından geçiyoruz arkadaşlar.
Sena bak şimdi. Şimdi zıplaya zıplaya üstünde zıplaya zıplaya her tarafında zıplaya zıplaya geçiyoruz.
Çünkü nay nay nay. Bunlar itilaf devletleri olduğu için. Biz
Şimdi geçiyoruz. Hala zıplıyoruz. Evet.
arkadaşlar bu arada itilaf devletleri derken şakasını yaptım. Hemen gelenler Fransalılar falan gelirler, savaş açarlar şimdi.
<laughs>
O yüzden de bu yüzden diyorum ki ben şakasını yaptım.
Açmasınlar. Ve de zaten Almanya yoktu.
Aa ben nasıl öldüm?
Ölmüşsün bir şekilde, ben de öldüm.
Ha anladım. Zeynep şu
Ben de öldüm. Ben yine öldüm.
ben yine öldüm. Ya ben yine öldüm.
Ya!
Bu oyunun amacı ne şu an?
Çok gıcık bura.
Aynen. Gıcık kaptım.
Aa!
Geçtim.
Geçtin mi?
Evet Melisa.
Dur beni bekle.
Melisa burası kötü olabilir belki.
Ay yok.
Ben anam düştüm. İlk başta küçüktür diye düşünmüştüm.
Ya beni de bekle.
Deneyeceğim.
Evet geldim. Oo, burası biraz sıkıntılıymış. Allah, son anda tutundum.
Ay düştü. Allah ben yanlış yere gidiyorum. Melisa sen onu nasıl yaptın ya?
Ben geçtim.
Ben de deniyorum da olmuyor. Bir de ters yöne geçiyorum ben. Öldüğümde.
Geliyorum. Aa! Sinirim bozuldu. Bak. Ya Rabbim.
Evet arkadaşlar, Sena'yı izliyoruz.
Allah. Ya geçerim diye düşünmüştüm arkadaş.
<laughs>
Arkadaşlar gıcık oldum şuna da. Gıcık kaptı. İkide bir düşüp düşüp duruyorum ve Melisa da bana gülüyor.
Ama çok komik. <laughs>
Artık zıplama sansürüne girdim.
Hadi zıpla, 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 zıpla dedim.
Zıpla. Zıbar. Geçtim ve Melisa'yı şu an geçiyorum arkadaşlar.
Ya!
Gülmekten öldürdü beni çünkü. Aa, hayır. Heh.
Beni bekle.
Oo, <laughs> öldüm. Gel Melisa. Ya. Gıcık oldum.
Ya değmeme rağmen bu beni ölü sayıyor.
Değiyorum yanlışlıkla, hemen sayıyor.
Aa, ya aramızda 1 metre mesafe var, öldü. Arkadaşlar maalesef ki ben bir sıkıntı oluştu. O yüzden bu seviyeye kadarını çekemedim. Yani video çekmeyi, yani çekme tuşuna basmayı unutmuşum. Buradaki tuşa basmayı unutmuşum. Bu yüzden çekemedim. Onu Sena'nın hesabına girip, yani Sena'nın YouTube kanalına girip izleyebilirsiniz bu kadarını. Bende bir sıkıntı oluştu. Bu yüzden çekemedik buraya kadarını. Ama buradan hep birlikte devam edeceğiz.
Arkadaşlar eğer olmazsa birlikte birbirimize shortlarda beraber birbirimize şeyler açarız.
Aynen. Ne demeliyim ben? Evet arkadaşlar.
Aynen. Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada saçlarımız gri falan gözüküyorsa o internet hatasıdır. Yani çok takmayın.
Eğer arkadaşlar benim videomdan izlerseniz bende bir şey gözükmüyor ama benim yani Melisa'da saçlar falan biraz gri gözüküyor. Burada normal gözüküyor bu seviyede.
Evet arkadaşlar.
Onda internet problemi falan oldu. Bu yüzden biraz şeyler oldu. Bu yüzden. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, ama biz devam edelim. Evet.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar tabii siz görmediniz. Sena ne düşüşler yaptı ne düşüşler. Sena'nın kanalına girip kesinlikle bu videoları izlemeniz lazım. Çok güzel düştü. Ben de çok güzel düştüm. Özellikle Sena ile benim bir takıldığımız yer vardı. Orada Sena da ben de bir türlü geçemedik ama en sonunda geçmeyi başardık. Sena, ben geçiyorum burayı. Arkamdan gidiyorsa olabilir. Anam, arkamdan gidiyor bunlar. Koş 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 koş.
Ne oldu?
Arkadan giden merdivenmiş bunlar.
Ha.
Sen neredesin şu an? Aa, yana bak yana.
Ya. Evet, şurada Melisa var.
Evet, Sena'yı bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Sena orada zıplaya zıplaya geçmeye çalışıyor. <laughs>
Arkadaşlar en sonunda ölüyorum. Bakalım kaç tane düşüş ölüşüm var.
Evet
Sayanlara kalp koyacağım.
arkadaşlar siz duymadınız. Evet arkadaşlar siz duymadınız. Sena'nın kaç kez düştüğünü bulanlara kalp koyacağız.
Hadi Melisa, ben şu an geçiyorum şurayı hemen.
Tamam.
Sen neredesin Melisa?
Başlattım. Arkadaşlar geçiyoruz.
Biz burada mıydık ya?
Evet, buradaydık ya Sena.
Ha doğru, unuttuk işte.
Sena'yı bekliyoruz ters yöne gittiği için.
Arkadaşlar bir anda böyle ters yöne gittim, böyle şaşırdım.
Ah. Ya.
Seni bekliyorum.
Bekle.
Melisa hadi gel. Şurayı da yapıyorum Melisa, orada bekleyeceğim. Ah.
Tamam.
Ya.
Evet
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim annem aradı.
Evet arkadaşlar, Sena'nın annesi aradı. O yüzden ses gelmiş olabilir.
Ses gelmişse özür dileriz.
Evet.
Burası çok kolay Melisa, gel.
Evet.
Aa!
<laughs> Öldün.
Kolay dedim sana, bakıyordum öldüm.
Evet. Biraz öyle oldu.
Birazdan
Hadi Melis.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi Sena, hadi Sena.
Sinirim bozuldu.
Hadi zıpla. Zıpla. Zıpla.
Geldim Melisa, hadi gel.
Hadi.
Bitirdik mi obiyi?
Yo, daha var biraz.
Bitmek üzere sanırım. Doğru mu?
Arkadaşlar biz şimdi part 2'ye ayırıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin mandalinlerinizi yiyin.
Bir
Hadi.
Arkadaşlar anneannem geldi. Part 2'ye ayıracaktık tam. Anneannem geldi. Anneannemin sesi duyulmuş olabilir. Anneannemin sesi duyulduysa özür dileriz.
Evet.
Arkadaşlar biz part 2'ye bırakıyoruz. Çünkü zaman yetmeyecek gibi. Bayağı bir uzun oldu.
Ama tamı tamına şurada bitiyor arkadaşlar.
Evet, onu da part 2'de bitiririz yani, değil mi?
Evet.
Yani az bir şey kalmış zaten. Bay bay.
Bay bay.
Dur. Ay arkadaşlar durun, yanlış yere girdim.
Ben bitirdim.
Bay bay.